Herkese iyi günler. Bugün Python'da yedinci dersimizde ileri seviye fonksiyonlardan bahsedeceğim. üç tane başlıktan bahsedeceğim arkadaşlar. Args, kwargs ve lambda fonksiyonlarından. Bu özel fonksiyonları beraber örneklerle yapacağız. Öncelikle Python advance func isminde klasörümü oluşturuyorum ve içerisine ders yedi nokta py modülümü oluşturdum. Şimdi öncelikle <clears throat> Python Python'da Python'da ileri seviye fonksiyonlar nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Python'da ileri seviye fonksiyonlar nelerdir diyorum. Parantez içinde args, kwargs, lambda fonksiyonları. Devam ediyorum. Tanımı yaptım. İlk olarak args'tan bahsedelim. Args ve kwargs'tan. Tek yıldız args ve iki, no, iki yıldız kwargs. Bu iki özel parametre fonksiyonlara fonksiyonlara değişken sayıda argümanları geçmenizi sağlarlar. İlk örneğimiz args bir args yıldız args. Bir tane fonksiyon yazacağım args için. Def diyorum, total yani toplam. Toplam değeri bulacak. Args diyorum. Tek yıldız args. Devam ediyorum. Bir tane sonuç değerim olacak. sıfır. Döngü oluşturuyorum. For arg in args. Diyorum ki sonuç eşittir sonuç artı arg. Ve son olarak return'den bu sonucu döndüreceğim. Sonucu döndüreceğim. Aşağıda tek bir işlem yapıyorum arkadaşlar. Print diyorum. Total diyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu nasıl çalışıyor? Şu şekilde çalışıyor.
Sizin sizin yazdığınız bütün parametreleri tek tek işliyor arkadaşlar. Ee, ve bu sonucu döndürüyor. Şuradan hatta debug işlemi yapalım hızlıca. Python file ile F sekizde yapamam. Kayıt durur. O yüzden şuradaki imleçlerle yapacağım. Tamam. Bu şekilde args fonksiyonu arkadaşlar. İkinci örneğimiz kwargs. Kwargs. Burada da bir tane fonksiyon yazacağım. Information adına. Information yıldız yıldız şöyle kwargs diyelim. İki tane de yıldızını koyalım. Tamam. For iki tane tip değeri alacak. Bir key alacağız. Anahtar değer, bir de value alacağız. In kwargs nokta items fonksiyonunu çağırıyorum. Println diyorum ki bu fonksiyondaki key değerini istiyorum. Key değeri neye karşılık gelecek? Value'ya arkadaşlar. Value'ya karşılık gelecek. Devam ediyorum. Şimdi bu fonksiyonu burada çağıracağım arkadaşlar. Fonksiyonun dışında information diyorum. Information. Alt giriyorum. Şöyle yapalım hatta. First name Hakan, last name Yılmaz, yaşı da arkadaşlar yirmi dört. Çalıştıracağım bu fonksiyonu da. Gördüğünüz gibi Hakan Yılmaz yaşını da gösterdi. Kwargs fonksiyonları da bu şekilde. Girdiğimiz key'e karşılık value'sunu veriyor. Ne kadar değer girersek. Meslek girelim mesela. Bunu alacak mı? Merak ediyorum. Meslek yazılım Mühendisi. Mesela diyelim bunu da çalıştıralım. Evet, bu değeri de aldı arkadaşlar. Ne kadar değer girersek şunu değiştirelim. Olsun. Gördüğünüz gibi düzenledik. Değiştirilebiliyordu. Çok güzel. Kwargs fonksiyonları da bu şekilde. Çok kullanışlı. Son olarak lambda işlemini göstereceğim. Lambda işleminde de arkadaşlar şöyle olacak. Lambda fonksiyonları diyorum. Şimdi tanımını yapalım. Lambda fonksiyonları isimsiz işlevleri <clears throat> tanımlamak için için kullanılır dedik. Genellikle genellikle kısa ve tek seferlik kullanımlarda tercih edilir. Mesela nasıl bir örnek yapalım? Kare alma işlemi yapalım. Kare al diyelim. Lambda dedim. Ya da küp al diyelim arkadaşlar. Kare alma demeyelim. Küp al diyelim. Küp al dedim. Lambda dedim arkadaşlar. X diyorum. Eşittir. X yıldız yıldız üç. Yani şu üssü oluyor. Kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden. Geldim. Dedim ki println küp al dedim. İçine de değer olarak x takısına ne veriyorum? Mesela beşi verdim. beşi verdim. Ne yapacak arkadaşlar? yüz yirmi beşi bize gösterecek. Lambda fon fonksiyonu küp hesaplama.
Sonucu. Tamam. Lambda fonksiyonları bu şekilde. Şimdi bu lambda fonksiyonlarını e, daha farklı örneklerde de kullanabiliriz. Mesela e, bir sayı listesi oluşturalım. Number list isminde. Number listemizi oluşturuyoruz. Şu şekilde sayılar gireceğim. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on iki, bir, üç, pardon on iki, dört, altı, sekiz. Bu değerleri girelim. Bir de iki girelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on dokuz. Böyle değerler girdim. Şimdi bu lambda lambda da listeleme yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle e, mesela diyelim ki dördüncü kuvveti almak istiyoruz. N üssü dört diye bir değer tanımlayacağım. Ama bunu nasıl yazabilirim? N dört diyelim, anlarsınız. N üzeri dörtten geliyor. Yani bir sayının dördüncü kuvvetini hesaplayacağız. List diyorum. Listemde mapleme yapacağım arkadaşlar. Maplemeyi de lambda ile yapacağım. Lambda dedim, x dedim. X üzeri dört. Tamam mı? Virgül neleri x, hangi sayıların x üzeri dört alınacak? Number list'in. Number list dedim. Sonrasında ne yaptım? Geldim buraya, dedim ki çok kısa arkadaşlar. Öbür türlü işleminiz çok uzun sürer. Ama böyle ne oldu? Number list tek iki satır kodda ileri fonksiyonlar sayesinde işlerimizi, kısa işlerimizi kolaylıkla halledebiliyoruz. Ne dedim? N üzeri dört dedim. N dört dedim arkadaşlar. Tabi şurada virgülü unuttuk. Onu da koyalım. Tamam. Bu da bu şekilde. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi number list dedi. Bütün sayıların ne yaptı? Mapledi. Dördüncü kuvvetlerini aldı. Çok iyi, devam edelim hızlıca. Filtreleme işlemi yapalım arkadaşlar. Lambda listelemede fil, filtreleme mantığı.
Bir tane number alt tire filter oluşturacağım. Çünkü filtreleyeceğiz. Filter diyorum. Tabi önce liste yazacağız. Unuttuk onu. Filter diyoruz. Filter dedikten sonra lambda deyip yine klasik bir şekilde x yazıp x mod iki eşit eşittir sıfır. Çift olan sayıların ne yapalım arkadaşlar? Dördüncü kuvvetlerini alalım. Number list. Sonrasında print diyorum. Number filter, yani filtrelenmiş numaralar. Number filter. Bakalım. Burada şöyle bir hatamız oldu. Şöyle olması lazımdı. Evet. Tekrardan çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi çift olan sayıların dördüncü kuvvetlerini, daha doğrusu çift olan sayıları gösterdi. Özür dilerim. Dördüncü kuvvetlerini almadı. Çift olan sayıları gösterdi arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi de mesela lambdayı kullanarak listemizi sıralayalım arkadaşlar. Lambda ile sıralama mantığı. Number sort isminde bir değişken tanımlıyorum. Listemi yazıyorum arkadaşlar. Listemin içinde sorted diyorum. Sorted neyi sort edeceğim arkadaşlar? Sıralayacağım küçükten büyüğe. Number listemi sıralayacağım. Key veriyorum. Diyorum ki lambda x x eksi x print Number sorted dedikten sonra number sort'umu çağırıyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Eksi dediğimiz için e, tersten büyükten küçüğe doğru sıraladı. Ama şunu x deseydik küçükten büyüğe sıralardı. İzleyelim. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe sıraladı. Diğerinde de büyükten küçüğe sıralamıştı. Tamam, bu örneği şöyle yapalım. Çoğaltalım. Lambda ile küçükten liste sıralama mantığı. Şuna eksi koydum. Gördüğünüz gibi ikisi de çalıştı. Küçükten büyüğe de gösterdim. Büyükten küçüğe de e, listeleri sıralama mantığını gösterdim. Bu derste beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimiz sekizinci dersimiz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi günler.